Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür elhamdülillah. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız, farklı hesaplarınızda paylaşırsanız çok memnun kalırım. Hemen vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, sizler için modelimi başladım. Şöyle çok hoş, renk uyumuna bayıldım arkadaşlar. İnşallah siz de seversiniz. Şimdi ara modelini göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ben sizlere model olarak başlıyorum. Sizlere fikir olsun diye. O yüzden ara mesafesini az bırakacağım. Siz ister 7 ister 5 devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada şöyle 3 yaptım. Bir tane daha yapıp modelimi yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle modelimizi yapıyoruz. Zürafa yapıyorum. İpi üste alıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Şöyle zürafaya düz bir şekilde geliyorum. Üste dönüyoruz. Ve bir sonraki zürafayı aldım. Şu şekilde 5 tane küçük dağcıklar oluşturdum ben sizlere. 2 tane düz zürafa yapacağım. Modelimi yerleştireceğim. 1 2. Şimdi burada bir tane zürafa atladım. Bir sonraki şöyle zürafama geri döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane alt kısmına kirpik yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şöyle sayalım. 3, 6, 7. Hemen ipimizi zürafanın üzerine indirip bırakıyorum arkadaşlar.
Şöyle yeşille ipimiz, işimiz bitti arkadaşlar. Ben şöyle aynı tonun bir açık bir koyuk rengini ipime hazırladım. İğneme taktım arkadaşlar. Şöyle açık rengimi alıyorum. İlk baştaki kirpiğin tepesine sabitliyorum. Hemen üstte kirpik yapıyorum. Kirpiğin üzerine ipimi aldım. Alta iniyorum. Şöyle bir tane kirpiğin üzerine bir tane sinek kanadı yaptım. Hemen diğer yandaki kirpiğe geçiyorum. Bunun üzerine de aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Şöyle kirpiğimi hazırlıyorum. İpimi üste alıyorum. Aşağı iniyoruz. Devam ediyorum. Aynı şekilde kirpiğime geçişim yaptım. Üzerine kirpiğimi yerleştirdim ve ipimi üste aldım. Tekrar ipimi alta alıyorum ve diğer kirpiğe geçiyoruz. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Kirpiklerimizin üzerinin hepsine birer tane sinek kanadı yaparak devam ediyoruz. Son iki tane kirpiğimiz kaldı. Onun üzerine de aynı şekilde sinek kanadı yaparak modelimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Son kirpiğime de geldim. Yine aynı şekilde küçük bir kirpik yerleştiriyorum. Üste aldım. Alta indim. Şimdi şurada şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Alt kısmı bu şekilde. Diğer renkteki ipimizi de hemen alarak devam ediyorum. İlk baştaki sinek kanadının üzerine ipimi sabitliyorum.
Bu şekilde sabitledim. Buradaki kirpiklerin üzerine düz bir şekilde zürafa yaparak şöyle mesafe bırakarak devam ediyorum. Evet. Şu şekilde güzel bir halka içine aldım. Burada modelimi çeviriyorum. Hemen yandaki ipin üzerine sık iğne yapıyorum. Üstündeki ipi tamamen sık iğne ile doldurarak devam ediyorum. Burada ben sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hani sizin iğnenizin atışınıza göre burayı sık iğne doldurabilirsiniz. Aynı şekilde buraya geçişimi yapıyorum. Devam ediyoruz. Aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyorum. Tüm yuvalarımızı sık iğne yaparak devam ettiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomu hesaplarınızda paylaşırsanız çok memnun kalırım. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına belirtirseniz mutlaka dönüş yapacağımdır. Sık iğne ile doldurup devam ediyorum. Bakın şöyle geldik. Devam ediyoruz.
Gerçekten model çok hoş oldu. Severek yaptığımız her iş mükemmel sonuç demektir arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Şöyle göstereyim. Şöyle yaklaştıralım. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.